Merhaba çocuklar. Bugün size Kostüm Dolabı hikayesini okuyacağım. Burası bir tiyatro sahnesi. Bu da bir kostüm dolabı. Tiyatro oyunlarında kullanılan kostümler buradan seçilir. Tasarımcı Tavus Kuşu oyunculara uygun kostümleri seçer ve verir. 0 rakamından penguen kostümü olur. Bu kostümün hiç dişi yoktur. 1 rakamından zürafa kostümü olur. Bir kuyruklu. 2 rakamından kuğu kostümü olur. İki ayaklı. 3 rakamından kelebek kostümü olur. 3 benekli. 4 rakamından köpek balığı kostümü olur. 4 dişli. 5 rakamından kuş kostümü olur. Kuyruğu 5 tüylü. 6 rakamından kedi kostümü olur. 6 bıyıklı. 7 rakamından kirpi kostümü olur. 7 dikenli. 8 rakamından örümcek kostümü olur. 8 bacaklı. 9 rakamından arı kostümü olur. 9 çizgili. Gösteri günü geldiğinde tiyatro oyuncuları kostümleriyle sahnede yerlerini alırlar. Sahneye çıkan tiyatrocular izleyiciler tarafından alkışlanırlar. Gösteri bittiğinde tasarımcı Tavus Kuşu kostümleri dolaba yerleştirir ve bir sonraki gösteriyi heyecanla bekler.